Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu gördüğünüz Hitman Absolution. İnşallah telaffuzunda bir sıkıntı yoktur. Doğru söylemişimdir. Son oyunumuz olarak serisi gelebilecek oyunlar arasına giren son oyunumuz. Mükemmel bir cümleydi. Her neyse. Yavaştan bekletmeden başlıyorum. Bu arada tekrardan söyleyeyim. Kolay, normal. Tamam, mükemmelliyetçi. Kolay. Zor. Normal abi. Tamam. Dediğim gibi şunu diyecektim. 4 tane oyun koydum bundan önce. Alan Wake, BioShock, Tomb Raider, başka ne koydum? Mafia 2 ve 5. olarak da Hitman. Oyunun sesi sanırım şu anda fazla ama kısacağım.
Listen to me.
Merak etmeyin. Türkçe altyazısı da vardım. Zaten oyunda direkt var kendiliğinden.
I need you to be brave. A man will come and take you away.
Çok tavsiye ettiler. Hani bunu tut, bunu çek abi falan tarzında. Yönetim ekibi olsun vesaire.
I cannot go with you.
Sanırım bir Tomb Raider güzel bir seçenek olmadı. Onun dışında hepsi iyi diye biliyorum.
This is how it has to be.
Bakalım ama.
This man is different. He will protect you. Please don't judge him for what he might do.
Hitman fena ya. Adama bak. Adamdaki şekle bak ya. Oh yeah man. Zaten oyunun menüsünde bir görseller var. Arkada böyle bir şeyler geçiyor. Aman tanrım dedim yani. Neyse. Gel bir kontat. Şimdi şuradan sanırım biraz ses kısacağız. Ya niye full yani mesela, ne gerek var?
During this assignment, key game elements will be highlighted.
Oo, selamünaleyküm. İyiymiş lan oyun.
First of all, try to kill with discretion and try to remain undetected.
Olarak öldürürken dikkat et kimselerle.
Let's look at the interface. In the lower left corner, the blue bar indicates your health. Next to it is the radar. Use it to keep track of enemies, objectives, and exit points.
Anladım, anladım. Güzel, tatlı.
In the lower right corner, you can see what weapon you have selected and if it's hidden.
Sağ alt köşede hangi silah seçti?
Next to the weapon, the yellow bar indicates how much instinct you have available. If it is depleted, you cannot rely on instinct abilities.
Köşk arazisine gir. Bakalım F1 abi.
According to IC, the division chief ran to the track.
Son derece sıkı korunan ana kapıdan içeri girmek olasız görünmüyor ancak istihbarat bahçeleri ikinci bir giriş noktası olduğunu belirtiyor.
Her former Diana Bernhardt gone away, taking with her a valuable agency.
Bura ana kapı. Buradan yardıracağız sanırım ya.
You are about to enter a restricted area. The guard up ahead will try to arrest you if he spots you, so keep low and try to slip past unnoticed.
Oo.
Approach the cover in front of you. When you are in cover, it is harder for your enemies to spot you.
Oba.
Items found in the world can be used as close combat weapons, or you can use them to distract your enemies.
Oğlum sevdiğim oyun tipi lan.
Throw the wrench at the buckets to distract the guard. Excellent. Slip past while the guard is distracted.
Geç dedi, öldürdü değil mi? Değil mi? Arazisine gir. <laughs> Bahçelere sızıyoruz abi.
Subdue or kill. The choice is yours.
Lan arkada adam görüyoruz sana.
Either way, he won't be waking up anytime soon. You have activated a checkpoint. If you die or if you choose to restart, you will start at this location.
Tamam güzel.
Holster your weapon.
Bak kırdık lan. Tamam bunları sürüklemeye gerek yok. Gir. Gir bakayım.
You are now hidden. If enemies did not see you enter, you are safe, even if you decide to peek out.
Oo. Bir bak. Güvenli. İyiymiş lan.
Zapt ediyorum abi. Boynunu da kırdım. Haydi bakalım, Allah'a emanet. Evet, not etkinleştirdik. Oğlum iyiymiş lan oyun. Silahla vurabiliyor muyuz acaba? Çok mu kişiler lan?
Doesn't want anyone to know.
Agent 47's training and supreme senses allow him to keenly perceive his surroundings.
Gücünü kullanmak CT.
Notice the guards deployed throughout the garden.
Oo.
Hey, don't even think about it. I'm serious. This job is probably the only thing holding him together. Miss Burnwood cannot know.
Yeah, fine. My lips are sealed. I'm gonna go, check the perimeter.
Nereden gideceğim? Anında öldük. Zapt ettim abi. Tamamdır. Oğlum geleceği yolu falan tahmin ediyoruz lan. Şimdi hocam bak. Kulayla. Buraya odaklanıyorsun aslan parçası.
What the?
Man requesting medevac ASAP.
Abi o gelmeseydi.
A body. You are now engaged in close combat. Finish your opponent. All witnesses have been dealt with. Remaining enemies are unaware of your actions. Remember to hide bodies to avoid detection.
Hoppa çat. Hadi Allah'a emanet.
Wait and listen to the people around you. They may give vital information or simply let you know when the coast is clear.
What? Please. My wife's a state champion in gossip. It was only a matter of time. Not that I don't appreciate your concern. Mark my words, kid. You should get out of soldiering.
Use instinct or consult the radar to locate the exit.
Go build a bridge. That age, you get death and depression. And either way, you can be damn sure the whole time.
Lan gidemeyeceğiz oğlum.
No one speaks your language, and the hotel's a roach-infested hellhole.
Are you gonna be all right, Hank?
I'm just fine, kid. Go finish your rounds.
Güzel.
Hello?
Lan. Bahçeye sızıldı.
Use instinct to anticipate enemy movement.
Looks like the chef's cooking up a storm.
I tell you, this gig is like watching paint dry.
The guard is headed for the railing and will not reach you. Edged and piercing weapons can be used for deadly throws as well as distractions.
Görmedi lan.
Focus on a target.
Dur lan dur, fantazi yapıyoruz.
Now throw.
Ah! Ne yaptım? <laughs> Oğlum oyun çok iyi ya. Vallahi beğendim oyunu. Lan aşağı. Hoppa.
The greenhouse up ahead will require a disguise to infiltrate unnoticed.
Bir tık.
Look for a disguise.
Lan acaba.
I've gardened for two ex-presidents, and even the Secret Service were less uptight. I wonder what she's so
You are disguised as a gardener. In this disguise, you are allowed to be in the greenhouse area. Be mindful that other gardeners see through your disguise and
Fazla yaklaşık olursa diğer bahçıvanın kılığına saat olduğunu anlayabilir. O yüzden mesafeyi iyi kolla.
Getting into the greenhouse will bring you close to the gardener. He will get suspicious, but you can use your instinct to trick him.
Hadi bakalım.
Trick the gardener. Keep using instinct until you are safely inside.
Selamun aleyküm.
The gardeners up ahead will become suspicious, and you are too low on instinct to blend in past them. Try to look for another way. A gardener is onto you. Use your instinct to trick him and then walk away.
Sorry, pal, new rules. This area is off limits unless you're security or guests of Miss Burnwood.
Hi.
What? Why? What if we need to use the restroom?
What am I, an information board? Just following orders, pal. I suggest you do the same. Use a flower bed or something.
Ne oluyor lan?
Sir, I'm talking to you.
That's right, this is off limits. I'm through the compound. Access the mansion and approaching target.
Abi nereye?
Good. Infiltrate the mansion and terminate Diana Burnwood.
Oğlum oyuna öyle bir kaptırdım ki kendini, muhteşem yapmışlar lan.
She is very and the agency.
Girişim sanatı. Oho, manyak hareket. Hoppa.
What? You're kidding. Wait, are you sure?
Not prostate cancer. I could kiss.
<laughs> Of. Abi.
All witnesses, you are now inside the mansion. Your current disguise will be suspicious to the mansion guards. Either find a new disguise or try to remain undetected.
Oğlum fena sızdım vallahi var ya. Çat hoppa.
Your current weapon is unsilenced and might alert your enemies. Consider using your silenced silver. The mansion guard disguise gives you full access to the mansion interior. Be mindful that other mansion guards see through your disguise if you come too close, so keep a safe distance.
Ve sürüklemeyi de deneyelim. Elimi nasıl boş alıyorum? Elimde şu bence. Köşke girdik abi. Abo. Kapat. Abo.
Throughout the game, you will find evidence. Removing the evidence will award you rating points and instinct.
Güvenli devre dışı bırak abi. Pampa buradan mı akıyoruz?
Beyond this door, the rating system will be turned on. It will monitor your playstyle and reward your progress.
Derece sistemi açılacak, oynayı çektin.
You can see it in the top left corner. As always, how you handle your assignment is up to you.
Oo, bana bırakıyor. Trailer bitti diyor.
Good luck.
Come on, you can tell me. My lips are sealed.
Better haul ass.
This recipe is a trade secret handed down from master to apprentice for centuries. I will take the secret ingredient with me to the grave.
Uh-huh. Is it salt?
Listen up.
Drink your oil.
Ne oluyor lan?
For those of you who do not know the drill, I will personally appoint a close protection host for each client on a 6-hour shift cycle.
Sir.
You will not, I repeat, not leave your VIP side for any reason during your shift.
Sir. Sir, talking to you. Stop right there or I'll put you down.
Any breach of procedure will result in immediate...
Lan bırak beni.
You will be forced to take action if you do not stop.
You are being arrested. Do not run. Instead, fake surrender or calmly walk to a secluded area, then deal with your enemy.
Lan dur.
Running allows you to relocate quickly.
Abi. Arkadan da mı sıkıyor lan? Ölmedin mi lan sen? Abi niye eksi 2500 bilmem bir şey olduk ya?
Target's trapped.
Abi ben böyle yapmak istememiştim.
Have a visual.
All enemies have been dealt with. Not the cleanest approach, but you are still alive and they are not.
Ya ama size böyle yapmak istememiştim ya. Ya of. Neye uğradığını şaşırdım.
Be aware, target is in disguise. Repeat, target is in disguise. You're under arrest. Put those hands up. No sudden moves. Sir, do you understand what I'm saying?
Basıyorum.
Put those goddamn hands up.
Ateş etme.
Hey! Did you hear me? Surrender at the case is closed.
Of.
Use cover to protect yourself from enemy fire. The situation has been contained. Consider cleaning up before proceeding.
Abi. Hayırdır lan sen?
Turning on a radio can create a distraction.
Oğlum ya güzelim oyunu nasıl yaptık? Gel lan buraya.
If your score is high enough, you will unlock an assassin technique. Open the notebook to see your next unlock.
Canlı kullan. Buraya. Oo. Yak hareket. Öldü lan. Bayılttık pardon. Oo, hanimiş kızlar kayıt noktası.
Niye açıyoruz? Böyle dikkat dağıtabilirdik mesela abi. Oğlum oyun 10 numara olmuş. Bütün her şeyi kurcalıyorum ki neyin ne olduğunu anlayalım. Oyunun ilk şeyindeyiz ya. Her şeyi göstermeye çalışıyorum o yüzden. Yoksa böyle mal gibi yapmam.
Closing in on target.
Hedefe yaklaşıyorum.
Done, 47.
Diana'yı bul.
Now remember, Diana brought this on herself. She betrayed us, the agency, the code, everything we stand for. She is too dangerous to be left alive. Think about that when you pull the trigger.
Ne geldik? Abo. Oğlum o vurulur mu? Nimet lan. Elini indir. Aa. Yapma. Bunu yapamazsın.
Wait.
Ne yaptın gerizekalı? İlk önce faydalan. Ha, tabii ki de yani.
47? 47? Report, 47.
I should kill you. Why did you do this?
47! God damn it, what's wrong with this thing?
We all have our limits, even you, 47. We used to have honor.
Diana,
No. I had to take her away from the doctors. I knew you would understand.
Fuck. Something's not right.
You won't last long.
There's no time.
You still have a chance.
In my robe, a letter.
Abi neyin kafasını yaşıyoruz biz? Ben onu anlamadım yani.
The girl,
Tamam söyleneni yapıyoruz sonra ah oh ah.
before Travis finds out.
Yapma şansım var. Hayırdır yani?
Do not let her turn to you.
Kafamızda barkod var abi, neyin kafası ya?
Promise me.
I promise.
Söz veriyorum. Hadi bakalım. Yana bulundu. Nice. Güzel. Arkadaşlar, bu izlediğiniz Hitman Absolution. Videoyu beğendiyseniz, eğer serisi gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi bu 5. oyunumuz. 4 oyun çekmiştik bundan önce. Toplam 5 oyunumuzu ben tekrardan sayayım. Mafia 2, Alan Wake, BioShock Infinite, neyi saydık? Alan Wake, BioShock, Mafia, Tomb Raider, Hitman. Bu 5 oyun arkadaşlar. Bu 5 oyunu ben yine aynı şekilde Facebook sayfamdan vesaire paylaşacağım. Birkaç güne göre tarih vereceğim. Diyeceğim ki bu oyunlardan hangisi en çok like alırsa bunun serisine başlayacağım. Durmadan video yüklemeye başlayacağım. Haberiniz olsun. Onun dışında kanalın sağ alt kısmına abone olmayı unutmayın. Beni desteklemek istiyorsanız da her yerde videomu paylaşabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. İzlediğiniz için gözlerinize sağlık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.